Öncelikle benimle ilgilendiğiniz için teşekkür ederim doktor bey. Ama aklıma takılan bir soru var. Hastalarınızın akıl hastası olduğuna nasıl karar veriyorsunuz? Öncelikle boş bir küveti su ile dolduruyoruz. Daha sonra hastaya üç şey veriyoruz. Bir kaşık, bir fincan ve bir kova. Ve hastaya küvetin nasıl boşaltılması gerektiğini soruyoruz. Siz olsanız ne yaparsınız? Aa, anladım. Normal bir insan kovayı tercih eder. Çünkü kova kaşık ve fincandan daha büyüktür. Hayır. Normal bir insan küvetin tıpasını çekerdi. Unuttuğumuz bir şey var. Akıl bize sunulanlar dışında çözüm bulmaktır. Bunu sakın unutmayın.